Evet arkadaşlar, size bugün Samsung Tab A yedi serisine nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. Bakın cihazımız sağda görünüyor. Cihazımız Tab A yedi. Burada detaylı bilgilerini görebilirsiniz. Ee, Tab A yedi Lite, Tab A yedi zaten hemen hemen aynı cihaz arkadaşlar. Buradan yazılım bilgilerini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar yazılım atmak için biliyorsunuz üç şeye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi cihazın yazılımı, bir Odin, bir de kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunlar elinizde varsa e, zaten sıkıntınız yok demektir. Gerekli dosyaları indirmek için arkadaşlar ben genellikle SamFW'yi kullanıyorum. SamFW üzerinden indiriyorum. Siz de SamFW sitesine girip buradan e, cihazınızın yazılımını indirebilirsiniz. Şöyle sayfasına bir girelim. Bakın şöyle SamFW diye gireyim. Bakın işte geldi. Buraya model bilgisini yazıyoruz. Model bilgisini de tabletin arkasından öğrenebilirsiniz ya da tabletin e, hakkında bölümünden öğrenebilirsiniz. Bakın T serisi olarak T iki yüz yirmi olarak girdim. Bakın cihazımız burada geldi. Burada ülkelerden Türkiye'den aldıysanız Türkiye arkadaşlar seçerek cihazın yazılım versiyonunu seçiyorsunuz. Yani C S C kodunu esasında bir anlamda seçiyorsunuz. En son çıkanı zaten yanında tarihleri var. Siz de bu tarihleri kontrol ederek en son çıkanı indirebilirsiniz. Burada eski versiyonlar da var. Buradan arkadaşlar pembe olanı seçip e, bakın altında bulunan download butonuna tıkladığım zaman sağ üst köşede yazılımın indiğini görebiliyorsunuz. Yazılımın inmesi arkadaşlar biraz zaman alabiliyor. Bilginiz olsun. E, internet hızınıza göre e, uzun ya da kısa olabiliyor. Bu arada arkadaşlar yazılım inerken Odin programında indirelim. Odin Download bölümüne geliyorum. Odin Download bölümüne geldikten sonra bakın en üstte Odin Download sitesi çıkıyor. Orada ortada bulunan üç on üç bir olan versiyona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra da en üstte gelen üç on dört bir versiyonunu indiriyorum. Fark etmez. üç on üç bir de çalışır, üç on dört bir de çalışır arkadaşlar. Bu tip yeni cihazlarda hemen hemen tüm e, Odin'ler çalışıyor. E, Odin programımızı masa üstüne alalım. Şöyle bir çıkartayım onu ben zıptan. Masa üstüne alıyorum. Tamam diyelim bir dakika. Masa üstüne aldık. Odin programımız burada. Bunları kapatalım. Zıp ve indirme klasörünü kapatalım. Odin programımızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Bu arada ben de kablosunu bir takayım. En azından görmüş olun. Bakın kabloyu taktım. Yazılımımız da inmek üzere. Bu kısmı ben biraz hızlandırdım arkadaşlar. Çok zaman kaybetmeyelim diye.
Dosyamız burada bitmek üzere. Tıkladım. Bitti arkadaşlar. Tıkladım. Böyle yazılımın içini de görelim. Tam olarak detaylı. Bakın arkadaşlar bu dört, e, dört dosyalı bir yazılım. Tek dosyalı da olabiliyor bazen. dört dosyalı olan yazılımlardan bu. Masa üstüne koydum. Dosyamız çıkartılıyor. Dosyalarımızı çıkarttıktan sonra arkadaşlar dosyalarımızı Odin programı üzerinden seçeceğiz ve tabletimizi download moda alıp yazılımımızı atacağız. Şöyle dosyalarımızın çıkartılmasını bekliyorum. Dosyalarımız çıkartıldı. Bakın dosyalarımız burada. dört parçalı dediğim gibi arkadaşlar. A P, B L, C S C ve Home C S C arkadaşlar. Üçü de e, bu tablet için lazım. Dördü de bize lazım. Onları kullanacağız. Önce Odin programımızı çalıştıralım. Bakın burada üst tarafta mor olan yerde arkadaşlar bağlantı noktamızı görüyorsunuz. Tabletimiz şu an açık ve e, kablomuzu taktığımız zaman bakın komport buraya geliyor. Dur da dur. Evet, komportumuzu buradan görüyoruz. Önce tabletimizi kapatalım arkadaşlar. Download modu almak için yazılım atacağız. Download modu alacağız cihazımızı. Ee, bunun için önce tabletimizi kapatıyoruz. Bakın şöyle bir tabletimizi kapatalım. Bak, kapat dedim. Tekrar kapat diyorum. Tabletimizi kapattık. Download modu almak için arkadaşlar ses yükseltme ve ses alçaltma, alçaltma tuşlarını birlikte basarken e, U S B kabloyu takıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir. Ses arttırma ve ses kısma tuşlarına basarken arkadaşlar U S B kablomuzu takıyoruz. Bakın tekrar yapıyorum. Bakın download ekranımız geldi. Burada volume up deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın zaten eğer iptal etmek istiyorsanız da volume down'dan iptal edebilirsiniz. Volume up dedim. Buradan cihaz bilgileri geldi ve download moduna girdi. Burada da üst köşede de komportumuzu görebiliyorsunuz artık. Ee, buradan bu B L butonuna basıyorum ve indirdiğimiz dosyalardan arkadaşlar B L ile başlayan dosyayı seçiyoruz. Bakın şöyle geldim. Bakın B L ile başlayanı seçtim.
A P dosyası büyük olduğu için arkadaşlar e, biraz kabul etmesi geç olabiliyor. Onda da A P'ye basıyorum ve A P dosyasını seçiyorum. Dediğim gibi dosya büyük olduğu için uygulamanın onu kontrol edip alması biraz zaman alabiliyor. C P dosyası arkadaşlar. C P'ye tıklıyorum. Bakın. Burada C P dosyası yok. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi bu cihaz sim kartsız bir cihaz olduğu için modem dosyası yok. C S C dosyası var arkadaşlar. İki tane C S C dosyası var. Bir Home C S C, bir normal C S C arkadaşlar. Normal C S C'yi seçip atarsanız cihazınızı formatlar, tamamen fabrika ayarlarına döndürür. Home C S C'yi seçerseniz arkadaşlar cihazı formatlamadan içindeki bilgileriyle beraber güncellemesini yapar. Ben dosyaları seçtim ve Start butonuna bastım. Bakın sol üst köşede hangi bölgelere yazılım attığını görebiliyorsunuz. Hangi kısımlara yazılım attığını burada yazıyor. Ee, ayrıca altta bir ilerleme butonu var. Görüyorsunuz ilerleme bölümü var. Burası yeşil olduğu sürece arkadaşlar sorun yok. Kırmızı ya da turuncuya dönerse arkadaşlar ya kablonuzda ya da cihazınızda bir problem var demektir. O yüzden arkadaşlar beklemenizde fayda var. Yeşil bölgenin dolmasını bekliyoruz. Bakalım şimdi ben burayı hızlandıracağım tekrar. Bu işlem sırasında arkadaşlar dediğim gibi sakın kablonu, cihazın kablosunu çıkarmayın. Sakın bağlantısını kesmeyin. Bu tabletinize zarar verebilir. O yüzden e, dikkatli olun. Bekleyin sabırla. Zaten yazılım bittiğinde otomatikman cihazınız açılacaktır. Ben bu kısımları hızlandırdım dediğim gibi. Bakın hemen hemen bitti sayılır. Evet. Bölümlerimizi de atıyor. Hangi bölümleri attığını arkadaşlar alttaki bölümden görebilirsiniz. Evet. Bakın üst taraf yeşil olarak bitti. Bu da sorunsuz yüklendi anlamına geliyor. Böylece arkadaşlar Samsung Tab A yedi cihazımıza yazılımımızı attık. Cihazımızın yazılımını güncelledik. Basit bir şekilde arkadaşlar çok e, detaya girmeden nereden indireceğinizi, hangi programları kullanacağınızı size gösterdim arkadaşlar. Dediğim gibi yazılım sonrası cihazınızın açılması biraz zaman alabilir. Özellikle Home C S C değil de normal C S C seçtiğiniz zaman cihazı tamamen formatladığı için arkadaşlar e, ikinci devamında açılması biraz zaman alabilir. Evet. Cihazımızın yazılım yüklemesi yapıldı. Şimdi kurulum ekranı gelecek. Cihazı tekrar kurulum yaparak arkadaşlar cihazınızı normal bir şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Buradan dili seçiyoruz ve diğer işlemleri yaparak cihazımızı tekrar açılır hale getiriyoruz. Bu kadar arkadaşlar, basit bir işlem. Ee, bir sorun olursa lütfen bana yorumlarda yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.